Ne şirketimiz bize sahip çıkıyor.
Böyle. Kimse bize sahip çıkmıyor.
Bu feryat GAP, özel güvenlik şirketinin sözleşmeli güvenlik personeli Burcu Kavi ve Birsen Özbal'a ait. Burcu Kavi ve Birsen Özbal 3 yıldır çalıştıkları Kadırga Öğrenci Yurdu'ndan Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından Akçakale'deki mülteci kampına tayin edildi.
Yurdumuz 2 ay önce erkek yurdu oldu. Karma yurttu daha önce bizim yurdumuz. Daha sonra 2 aydır biz çalıştırılmaktayız ama erkek yurdu olduğu halde. Bize kağıt geldi, ihtarnamemiz geldi. Sizi 3 gün yol hakkı ile Urfa'da, Şanlıurfa Akçakale ilçesinde bir Suriyelilerin konakladığı bir kampa gönderiyoruz diye.
Kavi ve Özbal 2010 yılından bu yana Kadırga Öğrenci Yurdu'nda çalışıyordu. Ancak yurt 2 ay önce erkek öğrenci yurduna dönüştürüldü. Kadın güvenlik görevlileri de bu sürede hem nöbet tuttu hem temizlik işlerinde çalıştırıldı.
Bir yaz boyunca biz yastık yıkadık, yorgan yıkadık.
Yastık, yorgan görevimiz dışında her şeyi yaptık.
Görevimiz dışında her şeyi yaptık.
Kesinlikle temizlik işi yasak ama biz gene de işimizin hatırına yaptık.
Görevlilerin Akçakale'de Suriyeli mültecilerin kaldığı kamplarda çalışmaları istendi.
Bize 3 günde biz evli barklı insanlarız yani.
Nasıl taşınacağız? Yerimiz yok, çocuğumuz var, okulumuz var.
Zaten gitmiyoruz, imzalamadık yani. Biz Urfa'ya, Suriye kampına gönderiliyoruz ya, böyle bir saçmalık var mı?
Bu karardan sonra 3 yıldır çalıştıkları yurda alınmadılar. Güvenlik görevlilerinin müracaat ettiği Yurtkur Bölge Müdürü Ali Özbal da ilgilenememiş.
Müdürüm bizim halimiz perişan, bizi çıkartıyorsunuz ama bize bir iş gösterin. O da gidin evinize dua edin.
Kadırga Öğrenci Yurdu'na geldiklerinde Yurtkur Bölge Müdürlüğü'nden dışarı atılmaları talimatı verilmiş.
Bugün geldik görevimizin başına tekrar, fakat bölge müdürünün aradığını, yarın da gelirsek yaka paça dışarı attırılacağımızı söylediler.
Öte yandan şirketin İstanbul sorumlusu İlyas Güneş'in kadın işçiyi tehditleri Ulusal Kanal mikrofonuna takıldı.
Bölge müdürü aramış ya, şu yabancıları dışarı atın diyorlar. Biz 3 yıldır bu yurda hizmet veriyoruz her şekilde. Neden yabancı olduk şimdi, neden içeri alınmıyoruz?
Ne gereği vardı ben?
Nasıl ne gereği vardı? Hayır hayır, biz Urfa kampına nasıl gidelim ya? Bizi Suriye kampına vermişsiniz ya, Suriye kampına. Biz buradan kampa nasıl gidelim ya? Bize İstanbul'da 23 tane yurdunuz var. Bir yer gösterebilirdiniz.
Şimdi sen
Bölge müdürümüzün yanına çık.
basını çağırdın sanki şimdi girebilecek misin?
Tamam, ben girmek istemiyorum. Bu kurumda zaten çalışmak istemiyorum. Haklarımı talep ediyorum sadece, bu kadar.
İyi de ne gereği var onlara, siz de var ya nereden nereye getireceksiniz ya?